Bugün 5 Kasım 2022 Cumartesi. Saat de 11'e geliyor. Gel hadi yemek yiyelim. Gel. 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 Hadi yemek yiyelim. Gel gel gel. Gel. Koş. Gel. Gel. Gel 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 gel. Gel. Gel oğlum gel. Gel. Gel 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 gel. Gel gel, devamı var, gel.
Diğer arkadaşlarım nerede? Diğer arkadaşlarım nerede?
İsim değişikliği yapıp zor yollar mı koysak acaba?
Şuraya kuralım. Kimse yok. En güzeli. Evet, hadi başlayalım bakayım. Biri 4+1 family aile çadırı. Ha, hava güzel. Ama gece sıfıra kadar düşecek. Sobalı çadırı kurabiliriz.
Sobalı çadır kuralım ya bu sefer. Bakalım sobalı çadır kuralım. Bu iddia. Olduğu gibi. Şuraya da yanmaz kumaştan baca çıkışını yapacağız.
Orijinalinde soba yok. Biz sonradan ilave ettik. Şu kısım yanmaz kumaş. Ya soba da 18 litrelik yağ tenekesinden yapılma. Havalar yumuşak hava olduğu için diğer sobayı getirmeye gerek duymadım. Bu da bizi idare eder. Yani 2000 lira verip gidip Nurgaz'ın sobasını almaktansa böyle bir soba yaptım. Diğeri de zaten Eskişehir sobası kovalı.
Soba hazır. Gece yakabiliriz. Aynı zamanda şurada yemek de pişirebiliriz. Şimdi ızgarası. Aynen. Burası da şöyle kapanıyor. Evet. Acıktık artık, bir şeyler yiyebiliriz. Sabah kahvaltısı niyetine. Saat 2. Şu gördüğünüz ateş kutusundan herkese lazım. Kamp yapanlara tabi. Az odun, hızlı ateş, hemen su kaynıyor. Bakın 5 dakika olmadı. Hemen çayı demleyeceğim.
Çadır aşağı yukarı hazır. İçinin odası var. Odasını belki takarım, belki takmam. Bilmiyorum, şu anda karar vermedim. Kimse yok. Yani kimse ben geldiğimde olmuyor zaten de. Etrafına baktığınız zaman eğer çöp fazla yoksa <laughs> kimse gelmiyordur. Yani fazla bir değişen yok çöplerde. Ben burayı seviyorum. Aynı yere 100 kere de giderim. Önemli olan kimsenin olmayışı. Evet. Çayı demledim. Birazdan şimdi sucuk pişireceğim. Çadırın içi de şöyle. Şu içeride bir odası daha var. Onu belki takarım, belki takmam. Aküyü de şöyle koydum. Aydınlatma. Bizim Türk İş sobada böyle. Şurada da çayımız oluyor. Durum böyle. Bakın etrafta hiç kimse yok. Kuşlar var. Onlar da zaten bizim istediğimiz şeyler. Onlar için geliyoruz. İşte bir rahatsız edici şu uçak güzergahının üzerinde olması. Yani tepemizden sürekli uçak geçiyor. Buna da bir çözüm bulmak lazım. <laughs> Evet. Bakalım devamına. Görüşürüz. Ben normalde ekmek yemem de. İşte böyle kampa geldiğim zaman yiyorum. Ateşin üzerinde güzel oluyor. Yani ekmek yeme hakkımı burada kullanıyorum o zaman. 25 yıldan beri ekmek yemiyorum. Evet, sucuk partisi yapacağız birazdan. Burada kahvaltı yapmadığım için hızlıca bir şeyler yemek için.
Yani inşallah eşek eti değildir diyeceğiz ama eşeği kim kaybetsin ki? Sucukçular bulsun. Hemen sucukları. Bu sehpa o kadar sağlam bir sehpa değil. Fazla üzerine yüklenmeden kesmeye çalışıyorum. Ama pratik bir sehpa. Evet, pişsin sucuklar. Şunun arasına koyuverelim. Sonra keyfe bakın. Vay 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 vay. Yaşasın kötülük. Ah, yorulduk be. Ekmeği hak ettik. Yani şimdiye kadar yaklaşık olarak bir 750 kalori harcamışımdır. 400 kalori de böyle alsam yani kalori açığımız var. Ya şu manzara karşısında bir kuzu bile yenir ya. Yenmez mi? Evde olsam ne olacak? Televizyon izlemiyorum zaten. Bilgisayar, telefon.
Şuraya geliyor insan, insan olduğunu anlıyor. Neymiş? Ayı gelmez mi? Kurt gelmez mi? Ben her zaman şunu söylerim. İki ayaklı ayılardan korkun. Dört ayaklısı bir şey yapmaz. Bugün ayın 5 Kasım 2022 Cumartesi. Saat şu anda 4'e geliyor. Yukarı çıkacağım. Odun keseceğim. Gece soğuk olabilir. En azından sobanın başında sohbet edebiliriz. Yediğimiz her şeyden zevk alıyoruz burada. Gereken şu dalları almıştım yolda. Arabanın üzerine koymuştum. Arabanın üzerindeki bagaj işe yarıyor. Şehir içinde pek yaramıyor da. Görenler hurdacı zannediyor. <laughs> Ama böyle arazide işime yarıyor. Şimdi bu ince odunlar sobada pek işe yaramaz. Kalın odun kesmemiz lazım. Şu yukarıda kurumuş odunlar gördüm. Bugün farklı yoldan geldim. Yani önceki geldiğim yol daha kısaydı. Ama çok kötüydü. Şu üstteki yolun güzel olduğunu duydum.
Hem kötü hem de uzun. Yine eski taraftan gelmek daha mantıklı. Hem orada gelirken devrilmiş bir ağaç var. Oradan hemen odun tedariki sağlayabiliyorum.